Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün de uzun zamandır videosunu çekmediğim, abi üvey evlat gibi davrandığın dediğiniz tavşanlarla birlikteyiz. Biraz bilgi vereceğim. İsterseniz içeriye gireyim, oradan konuşayım. Evet, şöyle geçelim. İlk başta şöyle söyleyeyim. Buranın içini arkadaşlar temizledim. <clears throat> Temizledim. Buralara kalasları koydum. Şimdi dar gibi gelmesin, kanal yaptım. Bakın üstlere de tahta yapacağım. Şuradan da kanal yaptım. Buralara biraz da saman atacağım. Hafif, çok fazla değil. Çünkü çok fazla saman attığım zaman fareleri çekmek istemiyorum. Onun için bu alanı böyle temizledim. Çok güzel. Ne kadar temizlesem de bizim arkadaşlar tavşanlarımız çok güzel kaka yapıyorlar maşallah. Valla e, koyun sürüleri geçince böyle bir sürü yuvarlak yuvarlak kakalar olur. Aynı bunlar da öyle. Acayip kaka yapıyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Vallahi tavşan evde beslenmez. Eğer eve bazen insanlar çocuklarının gönüllerini yapmak için tavşan alıyorlar. Bunu biliyorum. Abi evde besleriz şirin hayvan diye. Hiç de öyle değil arkadaşlar. Tavşan çok fazla kaka yapıyor ve çok fazla çiş yapıyor. Tavşanları da tanıyacağım zamanla. Onu öğrenmiş oldum. Tavşan evde bakılmaz arkadaşlar. Onun için böyle bir yere ihtiyacınız var. Burayı niye tercih ettim? Çünkü burası dostlar zemin beton. Eğer ben bunları toprak olan bir yere koymuş olsaydım orayı kazacaklardı. Bak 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 bak. Birazdan onu niye koyduğumu da anlatacaktım ama o bize gösterdi zaten. Her tarafı kazacaklardı. Dışarıda köpekler zarar verebilirdi. Hadi zarar verme varsayalım. Arkadaşlar her tarafı delik deşik ederlerdi. Vallahi her tarafı mahvederlerdi. Onun için bunları yetiştirdiğimiz yerlerin tabanlarının beton olması bence çok önemli. Tabii betondan korunması için sürekli bu tavşanı betonda tutmak doğru bir şey mi? Bence değil. E ben ne yaptım? Eğer betonda durmak istemiyorsa gitsin abi şu tahtanın üzerinde dursun. Onu mu kemirmek istiyor? Bunu kemirebilir. Buralarda dolaşabilir. Gördüğünüz gibi kanallı böyle tahtalar yaptım ki onları düşünerek. Şimdi yarın bir gün şurada bir de bir sobamız var. Bu sobamızın işte çöpler, burada gelen çöpler vesaire, onları koyuyorum, sonra yakıyorum. Yarın bir gün ne olur? Yavrular, işte tavşanlarımız yavru yapar. Hava çok soğuktur. Hemen bir tutuşlarım arkadaşlar. İçerisi hafif ılır. on numara bir şekilde de tavşanlarımız o şekilde yavrularıyla birlikte mesut, mutlu mesut büyürler.
Tavşanları nasıl besliyorum? Burada da desteğinize ihtiyacım var. E, yorumlar bölümünde lütfen tavşanların özelliklerini bana tek tek yazarsanız ben de not almak istiyorum. Şimdi şu dört tane tavşanın babaları kim biliyor musunuz arkadaşlar? Şu garibim. Bu garibim orada tek başına. Bunlar dört kişi bir grup oldular. Onu dışlıyorlar. Ha zarar veriyorlar mı? Biraz tüylerini yoluyorlar gibi ama şey yapmıyorlar. Yani böyle çok kanlı bir kavga yok. Ama şey var. Aralarında bir mücadele var. Onu söylemek istiyorum. E, bunları besleme şeklimi söyleyeyim ben şu anda. Çok bir şey bilmiyorum ama sizler de söylerseniz biz de ona göre hareket ederiz. Bunları beslerken ben evden işte evde salata yapılıyor. Ondan kalanlar. Meyve yeniyor. Ondan kalanlar. Arkadaşlar böyle o tarz şeyleri getiriyorum. Bir de ne veriyorum bunlara? Buğday, mısır da veriyorum. Ayrıyetten sularını koyuyorum bu şekilde. Ama tamamen bir çöp öğütücüler. Bunu kesin anladım. Ben şimdi bunu buraya koydum arkadaşlar. Yemin ederim sabaha bir tane bir şey kalmayacak orada. Hepsini yiyorlar. İçinde yeşil. Ne bulursa yeter ki şey olsun. Soğandı, sarımsaktı, pırasaydı, lahanaydı, ne kökü varsa. Hepsini çok güzel yiyorlar. Ondan dolayı evdeki tüm, ben önceden yine getiriyordum, tavuklara veriyordum ama artık arkadaşlar tavşanlarımız yiyecek. En azından şey olacak. Geri dönüşüm sağlamış olacağız. Hayvanlarımız bu şekilde doyacaklar. Şimdi size söylemiş olduğum gibi bakın. Bu tavşanımız geldi, bu kanallarında dolaşıyorlar. Ama şunların üzerlerini kapatacağım ki oralar karanlık olsun. Yarın bir gün güzel yavru yapsınlar diye. Buradan yapılan her yavruyu arkadaşlar e, gelen evinde değil ama böyle çiftliği olan bakabilecek arkadaşlarıma arkadaşlar hediye edeceğim. Onun için tavşanları ben de gün geçtikçe alışmaya başladım ve onlar da artık beni tanıyorlar. Vallahi yemleri bitse hemen geliyorlar yanıma. O kadar da böyle candanlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda da bizim artıkları, çöp artıklarını yiyorlar. Heh. Aferin benim kuzum. Bunlara isim vereceğiz ama ne verelim bilmiyorum arkadaşlar. Ama hangi birine neyi vereceğiz aklımızda tutamayız. Şimdi şeyi söyleyeceğim size. En önemli şeylerden bir tanesi. Bak demin söyledim ya. Eğer betonda sürekli durmak istemiyorsa öyle tahtanın üzerine çıkabilir. Orada keyif yapabilir tavşanımız. Bunlar diğer odada yanan, yanmak için kesilen kavak arkadaşlar odunları. Ama bunların dışı yeşil. Ben ne yapıyorum? Abim kavakları hızarla kesiyor. Ben buraya koyuyorum bunları. O kadar güzel arkadaşlar. Böyle tencerenin dibini nasıl sıyırırsın ya. Aynı bunlar da kavağın böyle kabuğunu sıyırıyorlar. Bayılıyorlar.
Buraya geçirmeden önce keşfettim bunu. Yan tarafta işte sobayı yakıyorduk, odunları koyuyorduk. Abi yem veriyorum, yeme bakmıyorlar ama şunun dışındaki kabuğa bayıldıkları için de ben düzenli olarak buraya böyle kavağın, yeşil kavakların, çünkü ileride kavak ağaçları kesilmişti. Onlardan almış olduğumuz böyle kavakları ve odun parçalarını koyarak onların da sevdikleri bir menüyü onlara sunuyorum bu şekilde. Evet. Siyahımız sarı. Babaları bu normalde onların. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ben sağlıklı olduklarını düşünüyorum. Eğer bir sıkıntı görüyorsanız onu da söyleyin. Yani yapmam gereken neler varsa lütfen, ne diyorum. Bunlarla ilgili eğer varsa tavsiyeleriniz yorumlar bölümünden yazmanızı rica ediyorum. Bakın böyle de dolaşıyorlar. Bak, bak. Bak şimdi bak, bak. Çıkacak onlar. Bak şuna, bak şuna. Nasıl bakıyor oraya bak. Evet. İşte tavşanlarımız da burada. Yaşar Cinaklı kardeşim selam olsun. Buradan İsmail Dillik abime de selam olsun. Sağ olsun, var olsun. Her dakika yanımızda. Selam ve saygılarımı sunuyorum ona da. Gördüğünüz gibi tavşanlarımız da gayet sağlıklı ve huzurlular. Ama diyorum, eksiklerimiz varsa lütfen bizlerle paylaşın. Biz de eksiklerimizi tamamlayalım. Tahminime göre iki tane dişi, üç tane erkek olduğunu düşünüyorum. Onu yine bir Ali Rıza hocamla dişi erkek kontrolü yapacağız. Ama bunlar bir yavrulamaya başlayınca da ondan sonraki süreç bayağı bir hızlı ilerleyecektir. Çok fazla tavşanımız olacak. Ne diyorum, gelen dostlara tavşanlarımı teker teker bakabilecek kişilere tabii ki ilk başta şartımız o. Bakamayacak hiç kimseye, hiçbir hayvana arkadaşlar e, vermem. Bunun da doğru olduğunu düşünmüyorum zaten. Arkadaşlar şimdi ben şey söyledim. Kazlarımızın son durumunu isterseniz sizlere şimdi paylaşayım. Tavşanlarımız burada. Bir yerli kazlarımız yatıyor. Maskazımız kalktı, yumurtaya devam ediyor. Orada bir hayal kırıklığı yaşadık. Onları da ilerideki videolarda paylaşırım ama bugün sizlerle ben en azından bir tavşanlarımı göstereyim. Onlara özel bir video sizlere çekeyim. Durumları nedir onları görmenizi istedim. Yerleri nasıl, temiz mi, kirli mi? Emin olun tertemiz yapmıştım. Buraları şöyle söyleyeyim, her tarafı kaka yapan bunlar, benim suçum yok. Şimdi benim e, videodan sonra buradaki o küçük yuvarlak yuvarlak koyun kakalarına benzeyen kakalarını temizleyeceğim arkadaşlar. Buna da haftalık bir temizleme yaparak buradan o problemi de aşmış oluruz ama çok da fazla pis mi bence değil. Burası eski bir e, oda ama her tarafı korunaklı ve alt tarafı beton arkadaşlar. Tavşanlarım, öpüyorum sizi, görüşmek üzere. Şimdi yerli kazlara bir bakalım. Yerli kazlarda durum ne? Onu hep birlikte görelim. Erkek ne yapıyor?
Vay. Vay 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 vay. Kuzular. Canlarım benim. Canlarım benim. Aferin benim oğlum, aferin. Başlarında da nasıl bekliyor ya. Başlarında da nasıl bekliyor. Senin ismini ne koyuyorum biliyor musun? Fedakar. Arkadaşlar bu kazımın ismi Fedakar bundan sonra. Çünkü fedakarlık yapıyor. Kazlarımız görmüş olduğunuz gibi yumurtalara yatıyor. Bundan sonra bir üç dört gün sonra arkadaşlar yumurta kontrolümüz var. Gece kaç tanesi döllü, kaç tanesi dölsüz, bunların kontrolünü yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Onun da ya bilen birçok arkadaşımız var ama bilmeyenler de vardır. Onun hem kontrolünü yapmış oluruz hem de kazlarımızdaki döllülük oranı ne? Onu da hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Şimdilik baktığımda burada hiçbir sıkıntı yok. Her şey on numara arkadaşlar. Tamam kuzularım benim. Çok güzel yatıyorlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Lady! Kızım, ne yapıyorsun sen? Karnın toydu. Eti yedin. Lady de hamile biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi Nisan'da doğumu var. Şimdi bizim, bizim Pekinlerde suya girdiler. Ya uzun zamandır böyle çekmemiştim. Bak dört tane Pekin burada. Büyük ihtimal yumurta yerinde yumurta yaptılar. Onlara da ileriki videolarda bakarız artık. Burada da tosuncuklar var. Anne ile birlikte keyif yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle tavşanlarımı paylaştım. Tavşanlarım da gerçekten keyifleri yerinde. Daha iyi olması için yorumlar bölümünden zaten siz bana bunu mutlaka bildireceksinizdir. Şimdiden hepinize tek tek teşekkür ederim. Arkadaşlar çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Yorum atmanızda, fikirlerinizi sunmanızda hem kendiniz hem benim için çok kıymetli olacaktır. E, hepinize bu anlamda yeniden teşekkür etmek istiyorum. Hepiniz sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kendinize ve ailenize dikkat edin. Sağlığınıza gerçekten çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Lady, kızım, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?